Evet arkadaşlar, Samet Kaya Fen kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz yeni bir videodan. Şu an yine bir soru bir net soru çözümlerimize devam ediyoruz. Tabii ki bizim bir soru bir net soru çözümlerimiz arkadaşlar LGS 2025 için biliyorsunuz zaten. Bunun yanında sadece soru çözmekten ibaret değil, aynı zamanda sizin sorular konu hakkında bir sıkıntınız varsa onları da olabildiğince gidermek için. Yani bir dakikada çözülebilecek bir soruyu yeri geliyor 10 dakikada çözüyoruz. Neden? Çünkü güzel bir şekilde anlamanız adına, güzel bir şekilde konuyu kavramanız adına bazen bir konudaki eksikliğinizi benim videomu izleyerek giderebilirsiniz. Tabii ki bazen de çok fazla eksiğiniz varsa olmayabilir. O zaman konu anlatımlarıma gideceksiniz. Oynatma listemden konu anlatımlarımıza tıklayacaksınız. Oradan da izleyeceksiniz. Onu da ifade etmiş olayım. Şimdi benden çok fazla asit baz ve ısı ve sıcaklık konularını istiyordunuz aslında. Ben henüz bunların konu anlatımlarını yapamadım ama şu anki karşınızda gördüğünüz soruda biz aslında bununla ilgili bir soru çözeceğiz ve asit bazlarla ilgili temel bir aklınıza bir şeyler uyanacak bence. O yüzden hemen ne yapalım? Hemen sorumuza bakalım. Bir öğretmen 3 kısımdan oluşan aşağıdaki deney düzenini diyor hazırlamıştır. Tamam. İşte arkadaşlar burada bir sülfürik asit çözeltisi varmış. İçerisinde bakır parçaları varmış. Yine mesela burada bir soğuk su, içerisinde bir erlenmeyer, yani cam bir kap işte aslında gördüğünüz. Burada yine bir cam şişe, içerisinde su var. Bakıyorum. Birinci kısımdaki erlenmeyerde bulunan sülfürik asit çözeltisi içerisine atılan bakır parçacıkları ile tepkimeye girerek yeni bir çözelti ve kükürt dioksit gazı meydana getiriyor. Arkadaşlar biliyorsunuz asitler metallerle tepkime veriyordu. Tepkime sonucu da gazlar gaz açığa çıkarabiliyordu yani. Haliyle burada da ne çıkmış? SO2 gazı meydana gelmiş. Gördünüz mü? Tamam, buraya kadar sorun yok. Üçüncü kısımda ise, yani şu kısımda ise arkadaşlar ne olmuş? Su kaynatılmış ve buharlaşması sağlanmış. Şimdi suyu kaynatıyoruz, buharlaştırıyoruz. Yukarıda bir tıpa var. O zaman buradan gidemez bu buhar, değil mi? Bu buharın gideceği yol neresi? Şurası. Şu buhar buradan böyle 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 ne yapacak? Gidecek. Her neyse, oluşan kükürt dioksit gazı da sonuçta ne yapacak? Burada bir asit var. H2SO4, yani sülfürik asit, içerisinde bakır parçacıkları var. Buradan da tepkime meydana gelecek ve haliyle ne meydana gelecek arkadaşlar? Kükürt dioksit gazı meydana gelecek. Bu gaz ne yapacak yine? Buradan böyle ilerleyecek, ilerleyecek, ilerleyecek. Oluşan kükürt dioksit gazı ile su buharı cam boru içerisinde tepkimeye giriyor. He, arkadaşlar bunlar böyle, bu buraya geldi. Bu da buraya böyle geldi. Ve bu cam borunun içerisinde ne yaptılar? Tepkimeye girdiler. Tepkime sonrasında meydana gelen bileşik soğuk su içinde bulunan Erlenmeyer'in içinde sıvı olarak birikiyormuş. Yani bunlar burada, sonra şurada sıvı olarak ne yapmış arkadaşlar? Tepkimeye girip birikmiş. Yani ikisi aslında birleşmiş. Birleştikten sonra ne olmuş arkadaşlar? Tekrardan Erlenmeyer'in içerisinde toplanmışlar. Aslında ne oldu biliyor musunuz orada? Buradan su buharı geldi. Buradan da kükürt dioksit gazı geldi. İkisi birleşti ve tekrardan şu H2SO4 elde edildi. Tamam mıdır? Fakat bu ilk başta ne halde? Gaz halinde. Ama buraya bir geldiğinde arkadaşlar ne olacak? Gördüğünüz gibi burada soğuk bir su var. Gaz halinde geldiğinde sıvı olarak birikmiş olacak. Neden? Çünkü soğuk suya çarpacak bu gaz tanecikleri ve haliyle yoğuşacaklar. Bir yoğuşma meydana gelecek. Yani bu içeride yine ne birikmiş oldu sonuç itibariyle günün sonunda? Bir asit birikmiş oldu. Aslında biz bunu neye benzetebiliriz arkadaşlar? Düşünsenize SO2 gazları gibi bakın. SO2, NO2, ondan sonra karbondioksit gibi gazlar havadaki su buharıyla karşılaştıktan sonra yağmur oluşumu gözlendiğinde asit yağmurlarına sebep olan gazlar değil mi bunlar? Ta kendileri. İşte burada da bir su buharı vardı arkadaşlar ve bu SO2 ile karşılaştı ve günün sonunda mesela yağmur olarak düşünürsek orayı H2SO4 yani sülfürik asit olarak yağmış oldu. Aslında burada da işte bu yağmurun görmüş oluyoruz. Neden? Çünkü bir soğuk bir su, yani soğuk havayla karşılaştı su, buradaki buhar H2SO4 ve sıvılaştı. Sıvı şeklinde de ne yaptı? Yeryüzüne indi gibi de düşünebiliriz. Bu şekilde bir düşünce tarzımız olabilir. Şimdi arkadaşlar oluşan sıvı neydi? Oluşan sıvı asit. Peki asitlerin pH metrede hangi aralıktaydı asitler arkadaşlar? 0-7 aralığında asitler, doğru mu? Doğru. Peki kimler bazdı? Bazlar ise 7-14 aralığında olanlardı. Arkadaşlar asitler ne yapardı? Suyun içerisine atıldıklarında hidrojen iyon sayısını artırırlardı. Bazlar ise hidroksit iyon sayısını, OH iyon sayısını artırırlardı. Bunları da yine söylemiş olalım. Asitlerin tadı genel olarak arkadaşlar neydi? Ekşiydi. Mesela limon. Bazların tadı genel olarak arkadaşlar neydi? Acıydı. Bunu da söylemiş olalım. Onun dışında hemen size tekrar farklı bir bilgi verelim. Asitler arkadaşlar ne yapardı? Mermeri aşındırırlardı. Yine asitler ne yaparlardı? Metallerle tepkimeye girerlerdi. Metallerle tepkim verdikleri için asitler metal kaplarda saklanabilir mi arkadaşlar? Saklanamaz. Neden saklanamaz? Çünkü deler geçer de o yüzden yani metali, tamam mıdır? Nerede saklanır peki bu asit? Arkadaşlar cam ve plastikte saklanabiliyordu. Gelelim hemen bazlara. Bazlar ise arkadaşlar ne diyorduk biz? Bunlar ne yapıyordu arkadaşlar? Camı mesela aşındırıyordu. İşte ondan sonra porseleni aşındırıyordu. O yüzden biz bulaşık makinesinde bulaşık deterjanı attığımızda bulaşık deterjanı neydi arkadaşlar? Baz değil miydi? Sonrasında bizim o tabaklarımızın, ondan sonra yine cam bardaklarımızın parlaklığı gidiyordu değil mi? Mat bir hal alıyordu. Aslında neden? İşte bazlar onu aşındırdığı için. Çünkü bazlar arkadaşlar cam ve porselenle ne yapıyordu? Tepkime veriyordu. Onları aşındırıyordu. Peki o zaman ben elimde bir baz varsa onu camın içinde saklayabilir miyim? Saklayamam. Nerede saklarım ben bazı arkadaşlar?
Metal veya plastik kapta saklayabilirim. Asiti az önce söyledik. Cam ve plastik kaplarda saklayabiliriz. Şu anda aslında biraz asit baz tekrarı da yapmış olduk. Hatta tekrarını yapmadığımız tek bir şey var. O da indikatör. İndikatör de arkadaşlar bir şeyin asit mi baz mı olduğunu kontrol etmek için kullandığımız mekanizmalar olarak nitelendirilebilir. Şimdi hemen buna göre ikinci kısımda gerçekleşen olay ve oluşan sıvı ile ilgili H2SO4 asidi birikti orada. Asit. Oluşan sıvının pH değeri 7'den büyüktür. Hayır arkadaşlar, asit az önce ifade ettim. Bakın yukarıda 0-7 arası olacaktı. 7'den büyük olamaz. O zaman baz olur çünkü. O yüzden bu yanlış bir bilgi. Atmosfer içerisinde gerçekleşen bir olaya örnektir ikinci kısımdaki. Evet arkadaşlar, az önce ifade ettim. İşte bu asit yağmuru olabiliyor. Yani bizim o SO2, NO2, CO2 gibi gazlarımız ne yapıyordu? Bunlar birleşiyorlardı. Ne ile? Su buharı ile birleşip asit yağmuru olarak ne yapıyorlardı? Yağabiliyorlardı. İşte biz aslında burada bunu oluşturmuş olduk. O yüzden doğru. Biriken sıvı cam ile tepkimeye girerek Erlenmeyer'i aşındırır demiş. Arkadaşlar biriken sıvı asittir. Biz ne dedik? Asitler arkadaşlar cam ve plastik kaplarda saklanabilir. Ama demir bir şey olsaydı, şu Erlenmeyerimiz bizim demir bir şey olsaydı o zaman tabii ki de aşındırır derdik. Ama bu da yanlış olmuş oldu. Yani cevabımız yalnız arkadaşlar 2 olacak. Cevaplar size tam gözükmüyor galiba ama görün şöyle işaretledim ben 2'yi. Haberiniz olsun. Yaklaşık 8 dakikada çözdük soruyu ama emin olun şu anda asit bazlarla ilgili sıkıntısı olanların birçoğunuzun sıkıntısı gitti. Asit baz arkadaşlar aslında bundan ibaret. Benim şu an anlatmadığım tek bir şey var. İndikatörler. İndikatörler de zaten işte bu pH turnusol kağıtları var. Ondan sonra onun dışında işte doğal indikatör olarak mesela ne bileyim işte kırmızı lahana olabilir. Bunları yine internetten de izleyebilirsiniz. Hani nasıl yapıldığını indikatör olarak. Renk değişimleri gözünüyor belli şekilde. Genelde sorularda da veriliyor hatta. Ama MEB kitabında olanları bilmekte fayda var. Onu da ifade etmiş olayım. Tamamdır. Umarım faydalı olmuştur. Arkadaşlar kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum, memnun olurum. Yani burada kesinlikle amacım böyle sadece soruyu çözmek değil. Sadece soruyu çözmek olsaydı hemen bunu 2 dakikada tık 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 anlatırdım. Ama ben size burada asitlerin kimle aşındığını, bazıların kimle aşındığını ya da işte kimle tepkimeye girdiğine kadar her şeyini anlattım aslında. Yine asit yağmurlarına hangi gazların sebep olduğu, su buharıyla birleşip ne oldu, ayrı ayrı bahsetmek istedim. Neden? Asit bazlarla ilgili kafanıza takılan bir şey kalmasın diye arkadaşlar. Asitler ve bazlar bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim arkadaşlar. Birleşerek tuz ve su oluşturabilirler yine. Onu da söyleyelim. Buna biz nötralleşme tepkimesi deriz. O şekilde ifade edelim. O zaman ne diyoruz? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıya güzel yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız çok mutlu olurum. Umarım LGS Fen'i hep birlikte fullleyeceğiz. Tamamdır arkadaşlar.